Evet, Toca Boca Part iki. Like gelmedi ama olsun. Her neyse. Oh, geldik ya. Aynen ya. Hmm. Kızım ne yemek istersin? Anne pizza. Pizza. Tamam, siz oturun buraya çocuklar. Ay, bu masayı da temizlememişler. Aa, bu, a, o, hayır, bu, bu, ha, o, o, a, hayır, bu gerçek olamaz. Kanka bir gelir misin? Geliyorum, ne oldu? Bu, bu da ne? Bu, bu benim eski, bu, bu benim eski kayıp olan çocuğum. Sonunda buldum seni canım benim. Ya çok mutluyum. Çocuklar bakın, sizin kayıp kardeşinizi buldum. Aa, anne çok tatlı. Çocuğum biz fakirdik. Uf, üstünde de fakir kıyafetleri kalmış ya. Ne? Biz fakir miydik? Şey yo, yalan, şaka yaptım kız. <laughs> Hemen inanıyorsun. He, mutlu oldum. Oturalım biz. Pardon. Ee, dur. Buyurun. Masayı temizler misiniz? Tabii ki de. Şöyle. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Kaç tane pizza isterseniz? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane pizza. Peki hanımefendi. Hmm. bir, iki, üç, dört, beş. Bekleyelim. Bu oldu. Bu da olmuş. Bu da olmuş. Bu da. Bu da. Tamam. Ay, dur bir poşete koyayım ya. Şimdi olmaz. Buyurun, getirdim. Ay. Bu ay, şapkam çıktı. Teşekkür ederiz.
عجب قچكنو خير نومي سزنا عجب وين كرسي خير وأنا دبي شغلة تبر جور سيتا الور كابل ور.
Na na. Uf, daha demin birisi vardı da galiba şey hmm, bir misafir geldi de eve. Her neyse yine başlayalım. Teşekkür ederiz. Hmm, rica ederim. Şu bu katlanmış ya. Nyam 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 nyam. En sonu saniye. Tamam.
Şunlar. Ya bunlar açılmıyor he. Al oğlum. Alın bakalım, yiyin siz de. Çok güzeldi. Aynen. <laughs> Şimdi nereye gidelim? Eve gidelim. Çok yoruldum. Aynen. Tamam gidelim. Şöyle. Sen de gel oğluşum. Hadi gidelim. Siz gelin arkamızdan. Hoppala. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Like gelmemişti ama yine ikinciyi çekmek istemiştim. Ya böyle Toca Boca oynamayı çok severim. Her neyse. Oh, sonunda geldik. Kızım sen kendi yatağına, oğlum sen de şunu, ya şu şeylerinizi çıkartın. Bebeği bana verin çabuk. Seni de kendi yerine koyayım bebeğim. Sen uyu. Ee, tatlım. Ee, senle bir şey konuşacağım da. Tabii ki.
Aya? Ta elle ve sibê bir ta ho giştik xer.
Ee, her neyse. Şey tatlım, gel konuşalım. Tabii ki. Tatlı tatlım diyorum da affedersin. Şöyle şöyle böyle böyle fıçı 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 fıçı. Ne? Oh. Nasıl olabilir bu? Ama oha. Aha, ben çok mutluyum tabii ki de. Çok şaşkınım. Çok mutluyum. <laughs> Kabul ediyor musun? Peki. Yakında yapalım. Tamam. Altı ay sonra. Ay sabah olmuş. Ah bu bugün şey vardı, hemen hazırlanmayın. Bir hazırlanmalıyım. Siyah yok mu ya? Siyah yok, bunu giyeceğim. Ah, aşkım kalk kalk aşkım, bugün düğünümüz var. Ay aşkım, düğünümüz mü vardı? Evet. Ay ah evet, düğünümüz vardı. Hemen benim hazırlanmam lazım. Hangisini giysem düğün için?
Of ya. Heh. Düğün, eski düğün kı, e, kıyafetimi buldum. Gidebiliriz aşkım. Saçlarımız. Aa doğru söylüyorsun. Kuaföre gidelim. Çocuklar burada kalsın. Kuaförden döndüğümüzü alırız. Aynen. Ah geldik kuaföre. Hmm, saçımızı yaptıralım. Şöyle oturalım. Sen buraya otur aşkım. Sen buraya otur aşkım. Peki aşkım, sen de yanıma. <laughs> Kuaför geliyorum. Saçınızı ya saçınızı yapayım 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 yapayım. Yaptıktan sonra. Ay çok güzel oldu. Aynen. Her neyse teşekkür ederim. Para ne kadar? Yalnız burada bedava. Ay çok teşekkür ederiz. Neyse gidelim biz. Evet arkadaşlar. Part iki için like atmayı unutmayın. Evet, Part iki yani. Part iki için like atın. Like atmazsanız da canınız sağ olsun. Yine de video atarım. Yeter ki mutlu olun. Hadi görüşürüz.